İmamı Şafii. Cennetle müjdelenmiş olan ehli sünnet ve cemaatin dört büyük mezhebinden biri olan Şafii mezhebinin reisidir. Adı Muhammed bin İdris'tir. Dedesinin dedesi Şafi, Kureş kabilesinden ve Eshab-ı Kiram'dan olduğu için Şafi adıyla meşhur olmuştur. Şafi'in dedesinin dedesi de Haşim bin Menaf'tır. 150 miladi 767 senesinde Gazze'de doğdu. 204 miladi 820'de Mısır'da vefat etti. Kabri Kurafe kabristanlığında büyük bir türbe içindedir. Henüz beşikteyken babası vefat etmişti. Annesi onu iki yaşında asıl memleketleri olan Mekke'ye getirdi. Orada büyüdü. Yedi yaşına gelince Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Bundan sonra ilim öğrenmeye başladı. Daha küçük yaştayken Mekke'de bulunan zamanın meşhur alimlerinin derslerine ve sohbetlerine devam etmeye başlamıştır. Kendisi ilim öğrenmeye başladığı bu ilk günleri için şöyle demiştir. Kur'an-ı Kerim'i ezberledikten sonra devamlı Mescid-i Haram'a gidip fıkıh ve hadis alimlerinden pek çok istifade ettim. Fakat çok fakirdik. Bir yaprak kağıt almaya bile gücümüz yoktu. Derslerimi ve öğrendiğim meseleleri yazmakta çok sıkıntı çekerdim. Mekke'deki bu ilk tahsilinden sonra Arapça'nın inceliklerini ve edebiyatını öğrenmek için Huzeyl kabilesinin arasına gitti. Bu hususta da şöyle demiştir: Ben Mekke'den çıktım. Çölde Huzeyl kabilesinin yaşayışını ve dilini öğrendim. Bu kabile Arapların dil bakımından en fasihiydi. Onlarla birlikte gezdim, dolaştım. O ok katmayı öğrendim. Mekke'ye döndüğüm zaman birçok rivayet ve edebiyat bilgilerine sahip olmuştum. Daha on yaşındayken o zamanın en meşhur alimi İmamı Malik'in Muvatta adlı hadis kitabını dokuz günde ezberlemiştir. Gençliğinin ilk yıllarında kendini tamamen ilme verip Mekke'deki Süfyan bin Uyeyne, Müslim bin Halit ez Zenci gibi fakih ve muhaddislerden ilim tahsil etti. Hadis, fıkıh, lügat ve edebiyatta çok yükseldi. Mekkeli gençler arasında ilimde parmakla gösterilen bir dereceye ulaştı. Tahsilinde en önemli safha, i̇mam Malik hazretlerine talebe olmasıyla başlamıştır. Mekke'den Medine'ye gidip, i̇mam Malik'ten ders almasını şöyle anlatmıştır. İlk zamanlar Mekke'de Müslim bin Halik'ten fıkıh öğrendim. O sırada Medine'de bulunan Malik bin Enes'in büyüklüğünü ve Müslümanların imamı olduğunu işittim. Kalbime geldi ki, onun yanına gideyim, talebesi olayım. Sonra onun meşhur eseri olan Muvatta'nın bir nüshasını, Mekke'de birinden tekrar geri vermek üzere alıp dokuz günde ezberledim. Mekke valisine gidip birini Medine valisine, birisini de Malik bin Enes'e vermek üzere iki mektup alıp Medine'ye gittim. Medine'ye varınca Medine valisine gidip ona ait olan mektubu verdim ve Medine valisi ile birlikte İmamı Malik'in yanına gittik. İmamı Malik dışarı çıktı. Uzun boylu ve gayet heybetli bir görünüşü vardı. Medine valisi Mekke valisinin gönderdiği mektubu imama takdim etti. Mektupta, Muhammed bin İdris, annesi tarafından şerefli bir kimsedir ve hali şöyle şöyledir diye yazılı olan kısmı okuyunca, Sübhanallah! Resulullah'ın ilmi şöyle mi oldu ki, mektupla yazılıp, sorulup, talep olunur dedi. Ben de durumumu ve ilim öğrenmek istediğimi anlattım. Sözlerimi dinledikten sonra bana baktı. Adın nedir dedi. Muhammed'dir dedim. Ey Muhammed dedi. İleride büyük bir şanın olacak. Allahü Teala senin kalbine bir nur vermiştir. Onu masiyetle söndürme. Yarın birisiyle gel, sana muvattayı okusun buyurdu. Ben de onu ezberledim, ezberden okurum dedim. Ertesi gün İmam-ı Malik'e gelip okumaya başladım. Her ne zaman imamı üzme korkusundan okumayı bırakmak istesem, benim güzel okumam onu hayretler içerisinde bırakır. Ey genç, daha oku derdi. Kısa zamanda Muvatta'yı bitirdim. İmamı Malik'in yanına geldiği zaman 20 yaşlarında bulunuyordu. İmamı Malik onu himayesine alıp 9 yıl müddetle ilim öğretti. İlimde yüksek bir dereceye ulaşan İmamı Şafi, Mekke'ye dönünce oraya gelen Yemen valisi onu Yemen'e götürüp kadılık vazifesi verdi beş yıl kadar bu görevi yaptıktan sonra Bağdat'a giderek ilmini ilerletmek için İmam-ı Azam'ın talebesi olan i̇mam Muhammed'den ders almaya başladı. i̇mam Muhammed onu kendi himayesine alıp yazmış olduğu kitaplarını okutmak suretiyle Irak'ta tedvin edilen fıkıh ilmini ve Irak'ta meşhur olan rivayetleri öğretti. i̇mam Muhammed ayrıca i̇mam Şafii'nin üvey babasıydı. i̇mam Şafii onun ilminden ve kitaplarından çok istifade etmiştir. Ebu Ubeyd şöyle demiştir. i̇mam Şafii'den duydum. Buyurdu ki, i̇mam Muhammed'den öğrendiği meselelerle ve ilimle bir deve yükü kitap yazdım. Eğer o olmasaydı, ilim kapısının eşiğinde kalmıştım. Bütün insanlar ilimde Irak alimlerinin, Irak alimleri de Kufe alimlerinin çocuklarıdır. Onlar da Ebu Hanife'nin çocuklarıdır. Yani bir babanın çocukları için lazım olan nafakayı kazanıp çocuklarını beslemesi gibi İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri de kendinden sonrakileri böylece ilimle beslemiş ve doyurmuştur. İmam-ı Şafii Bağdat'ta İmam-ı Muhammed'den aldığı dersleri tamamlayıp Mekke'ye döndü. Burada bir müddet inceleme ve araştırmalar yapıp ayrıca talebelere ders verdi. Bilhassa hac mevsiminde çeşitli İslam beldelerinden gelen ilim adamları ondan ilim öğrenirlerdi. Mekke'deki bu ikameti 9 yıl kadar sürdü. Sonra tekrar Bağdat'a gitti. Bu sırada Bağdat İslam aleminin önemli bir ilim merkeziydi. Burada bulunan alimler ı Şafii'ye hürmet göstermiş ve ilim talebeleri onun etrafında toplanmıştır. Bağdat alimleri dahi ondan ders almışlardır. Daha önce Mekke'de İmam-ı Şafi ile görüşen ve ondan hadis dinleyen Ahmet bin Hanbel talebe olmuş, onun üstünlüğüne hayran kalmıştır. Yine İmam-ı Şafi ile emsal olan İshak bin Rahavey ve benzerleri ondan ilim tahsil etmiştir. Herkes onun dersine koşuyor ve verdiği fetvalara hayran kalıyordu. Ders ve fetva vermekte uyguladığı usul, geniş olarak açıkladığı istimbat yani kaynaklardan hüküm çıkarma usulü olan usulü fıkıh ilmiydi. O buna göre açıklamalarda bulunuyordu. Güzel ve açık konuşması, ifade ve izah tarzı, münazara kuvveti ve tesir bakımından çok güçlüydü. İmam-ı Şafi Bağdat'ta bulunduğu sırada El Kitabül Bağdadiye adını verdiği eserini yazdı. İmam-ı Şafi'nin üstün şahsiyetine ve yüksek ilmine hayranlık duyarak, Ondan ders alıp ilim öğrenen talebelerden bir kısmı şunlardır. Ahmet bin Hanbel, İshak bin Rahevey, Ez Zaferani, Ebu Sevr İbrahim bin Halid, Ebu İbrahim Müzeni, Rebi bin Süleyman-ı Muradi gibi birçok alim. Daha sonraki asırlarda Şafii mezhebinde yetişmiş alimlerden meşhur olanlardan bazıları da şunlardır. Hadis alimlerinden İmam-ı Nesai, kelam akaid alimlerinden Ebul Haseni Eşari, İmamı Maverdi, İmamı Nevevi, İmamül Haremeyn Abdülmelik bin Abdullah, İmamı Gazali, İbni Haceri Mekki, Kaffalı Kebir, İbni Subki, İmamı Suyuti ve benzerleri. İmamı Nesai'nin Süneni meşhurdur. İmamı Eşari, Ehli Sünnet'in itikattaki iki imamından birisidir hocalarının zinciri İmam-ı Şafii'ye ulaşır. İmam-ı Şafii Hazretleri ilim, züht, marifet, zeka, hafıza ve nesep bakımlarından zamanındaki alimlerin en üstünüydü. 13 yaşındayken Harem-i Şerif'te bana istediğinizi sorunuz derdi. 15 yaşındayken fetva verirdi. Zamanının en büyük alimi olan ve 300 bin hadis-i şerifi ezbere bilen İmam Ahmed bin Hanbel ondan ders almaya gelirdi. Çok kimse İmam-ı Ahmet'e böyle büyük bir alimken karşısında nasıl oturuyorsun dediklerinde, bizim ezberlediklerimizin manalarını o biliyor. Eğer onu görmeseydim, ilmin kapısında kalacaktım. O dünyayı aydınlatan bir güneştir, ruhlara gıdadır dedi. Bir kere de, fıkıh kapısı kapanmıştı, Allahü Teala bu kapıyı kullarına İmam-ı Şafi ile tekrar açtı dedi. Bir kere de, İslamiyet'e şimdi Şafii'den daha çok hizmet eden birini bilmiyorum dedi. i̇mam Ahmet yine buyurdu ki, Allahü Teala her yüzyılda bir alim yaratır. Benim dinimi herkese onunla öğretir. Hadis-i şerifinde bildirilen alim İmam-ı Şafii'dir. Hadis-i şerifte Kureyş'e sövmeyiniz. Zira Kureyşli bir alim yeryüzünü ilimle doldurur buyuruldu. İslam alimleri bu hadis-i şerif İmam-ı Şafii'nin geleceğini bildirmiştir demişlerdir. İmamı ı Ahmet bin Hanbel'in oğlu Abdullah, babasının İmam-ı Şafii'ye çok dua ettiğini görerek sebebini sorunca, oğlum, i̇mam Şafii'nin insanlar arasındaki yeri gökteki güneş gibidir. O ruhların şifasıdır demiştir. Bir seferinde de eline kalem kağıt alan herkesin İmam-ı Şafii'ye şükran borcu vardır demiştir. İmam Şafii Hazretlerinin rivayet ettiği hadis-i şerifler Sahih-i Müslim'de, Süneni Ebi Davud, Süneni Tirmizi, Süneni Nesai, Süneni İbn Mace ve Sahih-i Buhari'nin talikatında yer almıştır. İmam Şafii Hazretleri ikinci defa Bağdat'a gidişinden sonra Bağdat'taki siyasi ve fikir kargaşalıkları sebebiyle Mısır'a gidip ömrünün sonuna kadar orada kalmıştır. İmam Şafii İmamı Malik'in ve İmamı Azam'ın talebesi İmamı Muhammed'in derslerine devam ederek İmamı Azam'ın ve İmamı Malik'in iştihat yollarını öğrenip bu iki yolu birleştirdi ve ayrı bir iştihat yolu kurdu. Kendisi çok beli, edip olduğundan ayet-i kerimelerin ve hadis-i şeriflerin ifade tarzına bakıp kuvvetli bulduğu tarafa göre hüküm verirdi. İki tarafta da kendi usulüne göre kuvvet bulamazsa o zaman kıyas yoluyla iştihat ederdi. Böylece Müslümanların ibadetlerinde ve işlerinde uyacakları bir yol göstermiştir. Onun kendi usulüne göre şer'i delillerden çıkardığı hükümleri, yani gösterdiği bu yola şafi mezhebi denildi. Ehli sünnet itikadında olan Müslümanlardan amellerini yani ibadet ve işlerini bu mezhebin hükümlerine uyarak yapanlara şafi denir. Menkıbeleri ve methi Süfyan-ı Sevri şöyle demiştir. İmamı Şafii'nin aklı, zamanındaki insanların yarısının akılları toplamından fazladır. abdullah Ensari buyurdu ki, İmam-ı Şafii'yi çok severim. Çünkü evliyalıkta hangi makama baksam, onu herkesin önünde görüyorum. Az yer, az uyurdu. 16 senedir doyasıya yemek yemedim buyurdu. Sebebi sorulunca, çok yemek bedene ağırlık verir, kalbi zayıflatır, anlayışı, idraki azaltır, çok uyku getirir ve böylece insanı ibadetten alıkoyar. Kulluğun başı az yemektir buyurdu. İmam-ı Şafii'nin siması gayet güzel ve sevimliydi. Üstün bir zekaya ve kabiliyete sahipti. Peygamber Efendimizin sünnetine son derece riayet ederdi. İlmi, tevazusu, heybet ve vakarıyla kalplere tesir ederdi. Kur'an-ı Kerim okurken dinleyenler kendinden geçerdi orta halli giyinirdi. Heybetli bir görünüşü vardı. O bakarken yanındakiler su dahi içemezlerdi. Yüzüğünde el bereketü fil kanaati, bereket kanaat etmektir yazılıydı. Harun Reşit her sene Bizans imparatorundan vergi olarak çok para ve mal alırdı. Bir sene imparator alimlere münakaşa etmek için ruhbanlar gönderdi. Eğer bizi yenerlerse onlara vergilerimizi vermeye devam edeceğiz. Yok biz yenersek vermeyiz dedi. 400 Hristiyan geldi. Halife bütün alimlerin Dicle kenarında toplanmasını emretti. İmamı ı Şafii çağırarak Hristiyan ruhbanlara sen cevap ver dedi. Herkes Dicle kenarında toplandı. İmamı ı Şafii seccadeyi omzuna alıp nehre doğru gitti. Seccadeyi nehre atıp üzerinde oturdu ve benimle münakaşa etmek isteyenler buraya gelsin dedi. Bu hali gören ruhbanların hepsi Müslüman oldu. Bizans imparatoru adamlarının İmam-ı Şafii'nin elinde Müslüman olduğunu öğrenince iyi ki o buraya gelmedi. Yoksa buradakilerin hepsi Müslüman olurdu. Kendi dinlerini bırakırlardı dedi. Bir kere ders verirken ders esnasında on defa ayağa kalktı. Sebebini sorduklarında buyurdu ki, Seyitlerden bir çocuk kapının önünde oynuyor. Kapının önüne gelip kendisini gördüğüm zaman ona hürmeten ayağa kalkıyorum. Resulullah'ın torunu ayakta dururken oturmak reva değildir. Vefatı. İmam Şafii Hazretleri dini İslam'a hizmet uğrunda tükettiği hayatının son anlarını Kur'an-ı Kerim dinleyerek geçirmiştir. Ömrünün sonuna kadar her gün bir hatim olmak üzere ayda 30 hatim okurdu. Ramazan şerif'te ise gece ve gündüz birer hatim olmak üzere altmış hatim okurdu. Artık vefatının yaklaştığı sırada takatsiz düşmüştü. Önceki gibi okuyacak durumda değildi. Fakat okuyan birinden dinlemek arzu ediyordu. O bu haldeyken talebesi Ebu Musa Yunus bin Abdülala'ya okutup huşu içinde dinliyordu. Son nefeslerini vermek üzereyken halini sordular. Dünyadan göçüyorum, artık ondan ayrılıyorum ümit şerbetini içiyorum. Kerim olan Rabbime gidiyorum buyurdu. Vefatı İslam alemi için büyük bir kayıp oldu. Duyulduğu her yerde derin üzüntü ve gözyaşlarıyla karşılandı. Kabri kazılırken etrafa mis kokusu yayıldı. Orada bulunanlar bu kokunun tesirinde kalıp kendilerinden geçtiler. Kahire'de El Mukattam Dağı'nın eteğinde Kurafe kabristanına defnedildi daha sonra kabri üzerine bir türbe yapılmıştır. Türbesi üzerindeki şimdiki muhteşem kubbe, Eyyubi sultanlarından El Melikel Kaim tarafından 608 miladi 1211 yılında yapılmıştır. Selahaddin Eyyubi tarafından da türbesinin yanına büyük bir medrese yaptırılmıştır. Kıymetli sözlerinden ve nasihatlerinden bir kısmı şunlardır. Allahü Teala'yı bilen, necat, kurtuluş bulur. Dininde titizlik gösteren, kötülüklerden kurtulur. Nefsini ıslah eden, saadete kavuşur. Kim şu üç şeyi yaparsa, imanı kamil olur. 1- Emri bir maruf yapmak, yani Allahü Teala'nın emirlerini yapmak ve yaymak. 2- Nehi anil münker yapmak, yani Allahü Teala'nın yasaklarını yapmamak ve yapılmaması için uğraşmak. Üç, her işinde Allahü Teala'nın dinde bildirdiği hudutlar içinde bulunmak. Dünyada zahid ol, dünya marına bağlanma. Ahireti isteyici ol, onun için çalış. Her işinde Allahü Teala'yı hatırla. Böyle yaparsan kurtulmuşlardan olursun. Ruhsat ve tevillerle uğraşan alimden fayda gelmez. İnsanları tamamen razı ve memnun etmek çok zordur. Bir kimsenin bütün insanları kendinden hoşnut etmesi mümkün değildir. Bunun için kul daima Rabbini razı ve memnun etmeye bakmalı, ihlas sahibi olmalıdır. İlmi kibirlenmek, kendini büyük görmek için isteyenlerden hiçbiri felah bulmuş değildir. Ama ilmi tevazu için, alimlere ve insanlara hizmet için isteyen elbette felah bulur, kurtulur. Senden daha çok malı ve parası olan kimseyi kıskanma. O malına ve parasına hasretle ölür. İbadeti ve taati çok olan kimselere gıpta et. Yaşayanlar da sonunda ölecekleri için onların dünyalıklarına özenmeye değmez. Hiçbir kimse yoktur ki dostu ve düşmanı olmasın. Madem ki böyledir, o halde Allahü Teala'ya itaat edenlerle beraber bulun, onları sev. İlim ezber edilen şey değil, ezber edilen şeyden temin edilen faydadır. Resulullah'ın ve eshabının yolunda olmayanı havada uçar görsem, yine doğruluğunu kabul etmem. Herkese akıllı denmez. Akıllı kimse, kendisini her türlü kötülükten koruyandır. Kalbine ilahi bir nur penceresinin açılmasını isteyen şu dört şeyi yapsın. Bir, günün belli bir vaktinde yalnız kalsın ve huzura dalsın. 2. Midesini pek fazla doyurmasın. 3. Sefih kimselerle düşüp kalkmayı bıraksın, kötü kimselerle düşüp kalkmasın. 4. İlimleriyle yalnız dünyalık arzu eden kimselere yaklaşmasın. Dünyayı ve yaradanını bir arada sevdiğini söyleyen kimse yalancıdır. Hiçbir vakit yoktur ki ilim mütalası, hüzün ve kederi yok etmesin. İlmi mütala, kalbin en ince ve en gizli noktalarını harekete geçirir, insanda yüce duygular uyandırır. Sadık dost, arkadaşının hüzün ve sevinçte ortağı olandır. İki kişinin, darıldıktan sonra birbirinin ayıplarını ortaya çıkarması münafıklık alametidir. Haksız sözleri tasdik eden, dalkavuk ve iki yüzlüdür. Sadık dost arkadaşının ayıplarını görünce ihtar eder, ifşa etmez. İbret almak istersen hata sahibi kişilerin akıbetlerine bak da kalbini topla. Dünya sevgisiyle Allah sevgisini bir arada toplarım iddiasında bulunmak yalandır. Alimlerin güzelliği nefislerini ıslah etmeleridir. İlmin süsü şüpheli şeylerden sakınmak, yumuşak olup sertlik göstermemektir. Dünya işlerinde bir darlığa ve sıkıntıya düşen kimse ibadete yönelmelidir. Gururlanıp böbürlenmek adi ve baya kimselerin vasfıdır. Hizmet edene hizmet edilir. Dostlarla yapılan sohbetten sevimli bir hareket yoktur. Dostların ayrılığı kadar da gam ve keder veren şey yoktur. İlmi sevmeyen de hayır yoktur. Böyle kimselerle dostluk ve bağlılığını kes. Çünkü ilim kalplerin hayatı, gözlerin aydınlığıdır. Sadık dost ve halis kimya az bulunur, hiç arama. Bütün düşmanlıkların aslı kötü kimselerle dostluk etmek ve onlara iyilik yapmaktır. İlim öğrenmek nafile ibadetten üstündür. Kendini bilmeyene ilim öğreten ilmin hakkını zayi etmiş olur layık olandan ilmi esirgiyen de zulmetmiş olur. Resulullah'tan sonra insanların en üstünü Hazreti Ebu Bekir, sonra Hazreti Ömer, sonra Hazreti Osman, sonra Hazreti Ali'dir radiyallahu anhüm. İlim öğrenmek için üç şart vardır. Hocanın maharetli, talebenin zeki olması ve uzun zaman. Kimin düşüncesi, arzusu, maksadı yemek içmek, yani dünya ise kıymeti bağırsaklarından çıkardığı kazurat kadardır. Dünyada en huzursuz kimse kalbinde haset ve kin taşıyanlardır. Başkalarını senin yanında çekiştiren, senin bulunmadığın yerde de seni çekiştirir. Kanaatkar olmak rahatlığa kavuşturur. Sırrını saklamasını bilen işinin hakimidir. İmam Şafii Hazretlerinin divanındaki şiirlerinden bazılarının tercümesi şöyledir. Günlerin beraberinde getirdiği hadiseler seni tesiri altına almasın. Sen iyi bir insan olmaya bak. Zaman içerisinde gelen musibetler ve belalardan dolayı sabırsızlık gösterme. Dünyanın bela ve musibetleri devamlı değildir. İnsanlar arasında hata ve aybın çok olsa bile, ahlakın, iyilik, cömertlik, ve vefa sözünde durmak olsun. İyilik ve cömertliğin de hata ve ayıplarını ört. Cimriden iyilik bekleme. Çünkü cehennemde susuz kimseye su yoktur. Dünyanın sevinci de, kederi de, bolluğu da, darlığı da devamlı değildir. Kanaatkar bir kalbe sahip olduğun zaman, sen ve dünyaya sahip olan kimse eşitsiniz. Ölüm, kimin yanına gelirse, artık onu ölümün elinden kurtaracak ne yer ve ne de gök vardır. Gerçi Allahü Teala'nın yarattığı şu yeryüzü geniştir. Fakat bir kere Allahü Teala'nın hükmü gelince feza bile dar gelir. Ölümün asla devası, ilacı yoktur. Başında ağaran saçların ortaya çıkmasıyla nefsimin ateşi sönüp gitti. Başımda beyaz saçların yanmasıyla benim gecem oldu. Çünkü bunlar ölümün habercileriydi. İhtiyarlığın habercileri yanaklarıma indikten sonra ben nasıl rahat yaşarım? İnsanın ömrünün en iyi kısmı ihtiyarlıktan öncekidir. Halbuki gençliği yok olan bir nefs yok olmuş demektir. İnsanın rengi sararıp saçları ağardığı zaman güzel ve tatlı günleri de o güzellik ve tatlılığını kaybeder. Yeryüzünde büyüklenerek yürüme. Çünkü bir müddet sonra bu yer seni de içine çekip alacaktır. Sefih ve cahil bir kimse konuşunca ona cevap verme. Sükut ona cevap vermekten daha hayırlıdır. Öğrenmenin acısını bir müddet tatmayan, hayatı boyunca cehaletin zilletini yudumlar. Bütün düşmanlıkların sevgiye dönüşmesi umulur. Fakat hasetten dolayı olan düşmanlık böyle değil. Allahü Teala'yı sevdiğini söylersin halbuki ona isyan edersin böyle sevgi olmaz eğer sevginde samimi olsaydın Allahü Teala'ya itaat ederdin çünkü seven sevdiğine itaat eder senden görüşünü istemeyene görüşünü verme çünkü böyle yaparsan övülmediğin gibi görüşün de o kimseye fayda vermez Müslümanların önderi İmam-ı Azam Ebu Hanife memleketleri ve içerisinde yaşayanları ilmiyle verdiği hükümlerle süsledi. Doğuda, batıda ve Kufe'de onun bir eşi yoktur. Allahü Teala ona rahmet eylesin. İlim öğren, kimse alim olarak doğmaz, ilim sahibiyle cahil bir olmaz. Bir kavmin büyüğünün ilmi yoksa, herkes ona yönelip geldiği zaman o küçüktür. Kavmin makam ve mertebe sahibi olmayan ve ilim sahibi olan küçüğü ilmi meclislerde kavmin büyüğüdür. Sana gelene sen de git. Sana kötülük ve eziyet edene sen eziyet etme. Ey insan! Dilini muhafaza et. Seni sokmasın. Çünkü o büyük bir yılandır. Kabirlerde kahraman ve cesur kimselerin bile kendileriyle karşılaşmaktan çekinip dilinin kurbanı giden nice kimseler vardır.'' hakkı doğruyu kim söylerse söylesin kabul ediniz. Eserleri Ömrünü ilim öğrenmek, öğretmek ve eser yazmak suretiyle İslamiyet'e hizmet yoluna sarf eden İmam-ı Şafii Hazretlerinin pek çok kıymetli eseri vardır. Bazıları şunlardır. 1. El-Üm Fıkıh ilmine dair olup İmam-ı Şafii'nin iştihat ederek bildirdiği meseleleri ihtiva eden bir eseridir yedi cilt olarak basılmıştır. 2. Kitab-ı Sünen vel Müsned Hadis ilmine dairdir. 3. Er Risale fil Usul Usulü fıkha dairdir. Usulü fıkhın kitap halinde yazıldığı ilk eserdir. 4. El Mebsud 5. Ahkamül Kur'an 6. İhtilafül Hadis 7. Müsnedü Şafi 8. El Mevaris 9. El Emali El Kübra 10. El Emali Es Sagir 11. Edebül Kadi 12. Fedairi Kureyş 13. El Eşribe 14. Es Sebku ve Remyü 15. İspatün Nübüvve ve Reddi Alel Berahime